Bursa Sokak Sanatçıları Festivali sanatseverlere kapılarını ikinci kez açtı. Çok sayıda konserin düzenleneceği etkinlik 3 gün sürecek.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl ikinci kez düzenlediği Sokak Sanatçıları Festivali kortejle başladı.
Farklı sesler, birbirinden farklı renkler, müzik şöleni. Hepsi Sokak Sanatçıları Festivali'nin açılış kortejinde yer aldı.
Renkli kostümler giyen sanatçılar enstrümanlarıyla korteje katıldı.
Çok güzel, çok eğlenceli. Cumhuriyet Caddesi'nde geziyordum, onlara katıldım. Şimdi yürüyoruz.
Yürüyüş boyunca 6 farklı noktada müzik dinletileri yapıldı.
Türk sanatçıların neler yapabileceğini bugün en güzel şekilde ortaya koymuş olduk. Genç kardeşlerimizi caddelerde gördüğümüzde müzik yapanları veya buna benzer aktivitelerde bulunanların bu Bursa'nın nazar boncuğu olduğunu görüyorum ben.
Eğlenceli görüntülere sahne olan etkinliği vatandaşlar ilgiyle takip etti.
İlgimi çeken o uzun sopaların üzerinde durmaları, dengede durmaları. Çocuklar için de güzel eğlence oluyor.
Sokak sanatçıları kent genelinde 3 gün boyunca performans sergiledi.